Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kanalımıza hoş geldiniz. Çok güzel bir video olacak. Bu adamlar sizce ne yapıyor? Bakacağız ve göreceğiz. Merakla bekliyoruz. Ne olacak?
Gerçekten mükemmel bir havuz yaptılar salyangozdan. Salyangozu çizerek, içini kazarak muhteşem bir havuz yaptılar. Gerçekten emeklerine sağlık. Güzel bir havuz oldu bence.
YouTube kanalımıza abone olduktan sonra bildirim butonundan tümünü seçiyoruz ki paylaştığımız videolardan haberdar olasınız. Videolarımızı beğenip yorumlarınızı bekliyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.